Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Kasım ayında balıkların istekleri gerçekleşiyor mu? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, tarot, katina, yıldızname, su falı efendim, kader falı, taş falı, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. En uygun ben bakıyorum. Buyurun gelin sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili narin balıklarım benim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sevgili balıkların istekleri gerçekleşecek mi Kasım ayı içerisinde? Evet sevgili balıklar, isteklerinize kavuşabilmek için bazılarınız ben kötü alışkanlıklarımdan kurtulmam lazım diyecekler. Benim kötü alışkanlıklarımı bırakmam lazım diyecekler. Bu şekil ilerlemek isteyecekler. Bazılarınız ise seçim güçlüğü yapacak. Hangi yoldan gideceğini bilemiyor veya kişiler arası seçim yapma efendim durumunda kalabilir. Seçim güçlüğü yapacaklar, seçim güçlüğü yaşayacaklar. Seçim güçlüğü yaşama durumunuz olabilir. İkinci, üçüncü şahıslar arasında kalabilirsiniz. Hangisini seçeceğim diye efendim böyle bir seçim güçlüğü yaşayabilirsiniz sevgili narin balıklarım. Yol çizeceksiniz. Hedef belirleyeceksiniz. İsteklerinize kavuşmak için zafer yapmak isteyeceksiniz. Fakat yine de kararsızsınız. Burada olduğu gibi yine de kararsızsınız. Siyahla beyaz arasında kalabilirsiniz. Hangi yoldan gideceğinizi bilemeyebilirsiniz. A planımı, B planımı ne yapsam acaba diye ikilemde kalma durumlarınız var. Sadaka verin sevgili narin balıklar. Sadaka verin efendim. Yolunuz açılsın, bahtınız açılsın, kaderiniz açılsın sevgili narin balıklarım. Hak ettiğimi almak istiyorum diyebilirsiniz. Sürprizlerle karşılaşabilir bazı balıklar. İsteklerine kavuşabilmek için sürprizlere açık olun sevgili narin balıklarım. Sürprizlerle kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Paranızda bir büyüme meydana gelecek veya aşkınızda, sevginizde veya mallarınızda büyümeler meydana gelecek sevgili narin balıklarım. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Enerjinizde yükseliş meydana gelecek.
Bir büyüme meydana gelecek. Değişimlere doğru gideceksiniz benim narin balıklarım. Denge kurmaya çalışanlar var. Bazı balıklar denge kurmaya çalışıyorlar. İsteklerine kavuşabilmek için güneş ufuktan kendini göstermiş. Şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Evet, mutlu aşk, mutlu iş, mutlu mallar efendim, ebedi doyum, mutlu birliktelikler sizleri bekliyor. Evet efendim, isteklerinize ramak kalmış, kavuşmanıza az kalmış. Bir çatı altı birleşmeler, kutlamalar, sürprizler efendim sizlere doğru geliyor. Sevgili narin balıklarım, sürprizlere açık olun efendim. Güzelliklere doğru gideceksiniz benim narin balıklarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.